Sayıyorsam canım ederimden, ne acımdan ne de kederimden, sana yıldızları ödedimden ama haberin yok bunun bedelinden. Bir yanım korktu, bir yanım aşık, bir yanım yandı en güzelinden. Bir yokuştum nereleri aştım ama sana geldim ta ezelimden.
Ödeştik. Bu benim kanım akıttığın içinde.
Türkiye'nin kanalı ATV'nin yeni dizisi Bir Gece Masalı ekranlarda fırtınalar estirmeye devam ediyor. Komiser Mahir'le Yörük kızı Canfeza'nın imkansız aşkını beyaz cama taşıyan dizi reytinglerin zirvesine yerleşti. Ayağının tozuyla salı akşamlarının vazgeçilmezi haline gelen yapımın başarısını bir de Bir Gece Masalı'nın değerli oyuncularına sormak istedik.
Bu başarıyı bekliyor muydum? Bekliyordum. Bu denli hızlı olmasını beklemiyordum ama işin iyi geldiğinin farkındaydım. Bir ses getireceğini hayal ediyordum açıkçası.
Bekliyorduk. Çünkü çok emek verdik. Tabii ki herkes işinin tutmasını, iyi reyting almasını ister. Bir de emeğinin karşılığını almak çok güzel bir duygu. Zaten bunu herkes söyler. Ama yürüdüğün, inandığın yolda destek almak gerçekten güzel. Sete 2-3 katı mutlu gitmemizi sağlıyor. O yüzden teşekkür ederiz seyircimize.
Bizim işimizde riskler vardır. İyisi de kötüsü de beklenir sürprizlerin. Ama biz tabii ki iyisini bekliyorduk. Çok şükür ki seyirciyle güzel bir buluşma oldu. Çok mutluyuz.
Ben senin gibi bir insan değilim. Ben bir söz veriyorsam tutarım. Selim'le gideceğim. Sen de bir daha benim karşıma çıkmayacaksın.
Canfeza.
Ne yapıyorsun ya? Mahir ne yapıyorsun?
Sesini çıkarma dikkat.
Ya istemiyorum ki sen de gelmek. Bırakır mısın beni?
Saçma.
Mahir bırak beni.
Durur musun Canfeza?
Bırak istemiyorum.
Sus.
İnsan babasını, anasını, tüm çocukluğunu elinden almış bir adama kinini soğutamaz. Ve ben de o adamın kızıyım.
Ben bunları düşünmedim mi sanıyorsun? Düşündüm. Çok düşündüm hem de. Mağaradan beri. Babalarının günahlarını çocuklar çekmemeli. Anladın mı?
Bir Gece Masalı özellikle Mahir ve Canfeza'nın bir araya geldiği sahneleriyle büyük beğeni topluyor. Herkesin favori sahnesi başka. Peki ya Burak Deniz'inki hangisi?
Şu anda bu en dürüst haliyle şu anda diziyi hala yapılandırma, karakterleri yapılandırma, karakterler arası ilişkileri yapılandırma sürecinde olduğumuz için şu an hala gelen bütün sahnelerimiz gerçekten bizim için çok üzerine de düşünülmesi gereken, en iyi şekilde çıkarılmasını ümit ettiğimiz ve üzerine çalıştığımız, hepsine çok önem verdiğimiz sahneler. O yüzden özellikle şu sahnedir Diye şu an aklıma gelmiyor.
Mesela biz araba sahnenizi çok sevdik.
Ama hepsi diyorum ya, hepsi çok keyifli. Hepsi kendi içinde, bu arada gerçekten de öyle. Hepsi kendi içinde kendi doğaçlamasını doğuruyor. Bazı yerlerde öyle yapasımız geliyor ve bu çok kabul görüyor. Hakikaten hoca evet yani resmen bu eksikmiş dediği yerler çıkıyor bir iki sahnede falan. O yüzden çok keyifli. Yani hani bir merakla, bir heyecanla giriyoruz sahneye. Acaba bu sefer ne çıkacak diye.
Sen kimsin? Kimsin? Niye sürekli benim peşimdesin? Niye sürekli önümdesin, arkamdasın sen?
Ya bir sakin olur musun ya?
Durdur arabayı da ineceğim. Durdur arabayı. Durdur.
Yeter be, yeter. Şehrazat dedik, peri kız dedik.
Şehrazat mı?
Evet Şehrazat dedim. Bir gün dağlar kızı rehin oluyorsun, bir gün bir şey peri kızı. Asıl sen kimsin ya? Ha? Sen nereden çıktın benim karşıma? Ben bir şey diyor muyum? Sana söz veriyorum bir daha karşına çıkmayacağım senin. Görürsün sen. İn aşağı hatta. İner misin aşağı? Yardım falan etmiyorum sana. İner misin aşağı?
Ben nereye gideceğim bu karanlıkta?
Bilmiyorum nereye gideceğini. Sen dur dedin durduk. İn hadi.
Tamam bağırma. Bağırıyorsun öküz gibi.
Bağırmıyorum.
Daha iyisi.
Daha iyisi. Bana bak. Daha iyisi mi dedi o bana?
Bir Gece Masalı bölümleri içinde sosyal medyada yorum yağan, beğeni toplayan pek çok an var. Tüm sahnelerin arasında Suburcu Yazgı Coşkun'un da favorisini merak ediyoruz.
Atışmaları seviyorlar, o kavgayı seviyorlar, yüksek tansiyonu. Ben mağara sahnesini çok seviyorum, ilk tanıştıkları anı. Çünkü böyle su, o kaklık mağarası falan bana büyülü geliyor. O sahne favorim galiba. Bir de vuruyor sonra Canfeza Mahir'i. <laughs>
İn misin, cin misin sen?
Bakma bana.
Rüyada mıyım yoksa gerçek misin sen?
Dur. Yaklaşma.
Ne yapıyordun orada?
Bak yaklaşma, vururum.
Vur. Ne yapıyorsun sen be?
Mahir ve Canfeza'nın mağarada ilk karşılaştıkları o an masalın da başlangıcı oldu. Mağarada gerçekleştirilen çekim gününü Burak Deniz'e sorduk.
Çok güzel geçti. Ne kadar yoğun olduğunu hatırladım izlediğimde. Çok keyifliydi. Yani o mağara gerçekten de tabii ki biz sonradan izlerken gördüğünüz üzere söylüyorum. Işıklarla, kamera açılarıyla, işte oradaki o ambiyansla, neyse artık o bir ruh haliyle oradaki, evet çok büyülü görünüyordu ama kendi içinde gerçekten çok büyülü bir yerde orası. Yani onları biz oymadık, kendi kendine oluşan yerler oralar ve oradaki su ve oradaki atmosfer. O yüzden onun büyüsüne biz de eşlik ettik diyebilirim.
Burası ne kadar güzelmiş, ben unutmuşum.
Bir Gece Masalı'nın hikayesiyle bir yolculuğa çıktığımız Denizli, Mahir ve Canfeza'nın macerasına büyülü bir zemin hazırladı. Denizli çekimleri ekip içinde keyifli bir deneyime dönüştü.
Denizli çok güzel geçti. Bence ben dönmek istemedim çünkü çok güzel yerlerde çekim yaptık. Bir de ben şehir dışı çekimlerini seviyorum galiba. Çünkü orada bambaşka bir atmosfer oluyor. Hani tekrardan otele dönüyoruz, sabah tekrardan birlikteyiz falan, hep böyle birlikte kaldığımız için sevdim Denizli ve çok güzel yerlerde çekim yaptık. Evet, görsel olarak çok güzel bence ilk bölüm özellikle.
Denizli ile ilgili bana da hep şöyle bir geri dönüş oldu. Biz Denizliliyiz. Biz bile burayı bu kadar güzel görmedik. Ne kadar güzel şeyler çekilmiş diye. Ve Denizli'ye gittiğimizde elbette ilk 3 bölüm üzerinden çalıştık ve her şey hazırdı. Bütün hazırlıklar tamamlanmıştı. Kafada zaten ne yapacağını çok iyi biliyordu herkes. Ve çok güzel bir serüvendi Denizli serüveni.
Bir Gece Masalı setinde gerçekleştirdiğimiz keyifli röportajlarımızı ilerleyen günlerde bizleri nelerin beklediğini sorarak bitirmek istiyoruz.
Bu benim için de gerçekten bir merak konusu. Bunu hani laf gelişi olsun diye söylemiyorum. Bu benim de merak ettiğim bir şey. Eda kalemi, buradan da ona çok büyük böyle selamlar olsun. Kalemi çok kuvvetli. Geçişleri, finalleri çok güzel veriyor. Geçişleri çok güzel veriyor. Duygular arasındaki o katmanlandırma hikayesini çok iyi başarıyor. Ama şunu da söylemem gerekiyor ki hakikaten bilmiyorum. Yani benim için de ne olacağı, hikayenin nereye gideceği, ne kadar dallanıp budaklanacağı benim için de merak konusu diyebilirim yani. Ben de en az sizin kadar sabırsızlıkla bekliyor olacağım.
Bu çok zor bir soru. İlerleyen bölümlerde seyirciyi ne bekliyor? Entrika bekliyor maalesef biraz, onu söyleyebilirim. Gerisini de seyirci izleyip görsün. <laughs>
Allah!
Niye eve gitmek istemedin?
Çünkü burada böyle bütün gece oturup seni izlemek istiyorum.
Ne yapacaksın beni izleyip?
Yüzünü ezberlemek istiyorum belki.
Mahir ve o kız bu evde bizimle birlikte kalacak.
Siz kimsiniz be? Ha? Gel hele gel. Yaşlı başlı kadın içeri kilitlemişsiniz. Deli misiniz siz? Çekil lan. Mafya mısınız, eşkıya mısınız belli değil. Hayırdır?
Git uzaklaş!
Sen tam benim kalemimsin.
O ne demek?
Allah seni benim için yarattı demek.